Merhaba arkadaşlar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün bahçemizden ilk kestiğimiz karpuz. Hoppa. <laughs> Minik bir karpuz çünkü normaldir.
Büyümesini bekleyemedik. Özledin artık değil annem.
Evet.
Özledim, 2 yıl oldu.
Keselim bakalım bir. Keselim.
2 yıl. <laughs>
Kes. 2 yıl, evet kes lütfen.
Keselim mi?
Çok çok istiyorum.
Kışın karpuz yok diye şey yapamadık. Dur bakalım.
Evet. <laughs>
2 yılda değil yani. Geçen yazdan bu yana işte.
Geçen yazdan bu yana aslında, evet. Bir taraftan böyle güzel.
Evet.
<gasps> Vallahi çekirdeksizdir bu.
Çekirdeği var bebeğim.
Yetiştirmedi büyüsün, çekirdeği olsun babacığım bence.
Yetiştiremedik. <laughs>
Yetiştiremedik büyütelim.
Başlangıçtan bu kadar olsa bile yine de içinde çekirdek var ya arkadaşlar.
Var tabii ki.
Bu çekirdeksiz.
Şimdi Serpil böyle kabuklu sever. Neyse.
Ben kabuklu severim. Da kabuk.
Tadına da bak bakalım nasıl.
Ha. Hadi bakalım. Puan ver bakalım. Yetiştirdiğimin karpuzu. Yalamazlar yerler. <laughs> Dondurma vermedim sana babam. Karpuz verdim. Nasıl?
Çok güzel.
Güzel mi?
Tatlı mı?
Pişmiş mi yoksa erken mi kestik?
Pişmiş galiba.
Tatlı mı?
Bilmiyorum.